Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Sizlerle beraber bir önceki derste tasarımımızı bitirmiştik ve yavaş yavaş kodlamaya geçecektik bu derste. En son nasıldı arayüzümüz? Hemen bir çalıştırıp kontrol edelim. Hesap makinemiz gördüğümüz gibi aktif. Bastığımızda tuşları çalışıyor, farklı renklere geliyor. İstediğimiz gibi tam renkler olmamış olabilir belki. Siz dediğim gibi daha önceki derste de olduğu gibi siz kendi kafanıza göre istediğiniz renkleri ayarlayabilirsiniz burada arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş kodlamasına geçelim. Çünkü hesap makinesi böyle olmaz. İçerisinde iş ve işlemler yapmamız gerekiyordu arkadaşlar. Neler vardı? Bizim bir hesap makinesi arayüzümüz vardı. Bir de hesap makinesi arayüzünü dahil ettiğimiz bir daha rahat çalışmamızı sağlayacak nesne yönelimli bir alanımız vardı. Burada sınıf kavramını ve inherit kavramından biraz bahsetmiş olmalıyız. Şimdi burada ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle bir daha bir çalıştıralım şuradan. Bir bu butonlar çalışıyor mu çalışmıyor mu bir kontrol edelim. Öncelikle örnek veriyorum, bir 0 butonuna 1 veya 9 butonuna bastığımızda bir etkileşim almaya çalışalım. Geliyorum hesap makinesi programıma. Burada bir tane rakamlarla beraber etkileşim sağlayan bir fonksiyon oluşturalım. Bunun da adı f def ile beraber tanımlıyorum. Adına işte rakam basma fonksiyonu diyelim. Ben bundan sonraki iş ve işlemlerde de fonksiyonların başına f koyacağım. Böylece onların fonksiyon olduğunu anlayacağım. Hani benzer isimde ola ki bir değişken tanımladım veya bir nesne tanımladım. Bu aradaki fark karışmasın diye başlarına f koyacağım arkadaşlar. Örnek veriyorum, bir butona basıldığı zaman da ekranımda şuradaki alanımda diyelim ki butona basıldı yazsın. Peki hangi butona basıldığını ben nereden anlayacağım? Ona geçmeden önce bir tane spesifik butonla başlayalım. Sonrasında devam edelim. Daha önce arayüzümüzü hatırlayacak olursak hemen bir arayüzümüzü açalım. Şuradan open diyorum. Masa üstüme geliyorum. Masa üstünde Python projeleri olması lazım. Projelerle Python. Yerime geldim. Python projeleri, hesap makinesi. Burada arayüzüm vardı. Arayüzümü açtığımda burada gördüğümüz gibi her bir butona farklı bir isim vermiştik. Bir önceki derste hatırlıyorsanız. Örneğin push buton 9. Yani 9 push buton 9 ismine sahip olan butona tıkladığımda bir etkileşim almak istiyorum. Hemen geliyorum. Burada diyorum ki self nokta push buton şurada 9 hemen geliyor zaten. 9 nokta clicked Şöyle clicked.connect diyerek şu aşağıda biraz önce hazırlamış olduğum rakam basma fonksiyonuna bağlantısını istiyorum. Self nokta f rakam basma dediğimde geliyor. Fonksiyonun direkt kendisi burada çalışmıyor olacak olduğu için, yani bir de parametre ve değer göndermiyor olduğumdan dolayı onun kendisi şu altta çalışsın istediğimden dolayı sondaki şeyleri kaldırıyorum. Neydi? Parantezleri kaldırdım. Hemen şuraya da bir açıklama yazalım. Sonrasında hangisi ne iş yapıyor unutmayalım. Diyelim ki herhangi bir rakam butonuna basıldığında çalışacak fonksiyon diyelim. Ve hemen ne yapalım? Çalıştıralım. Çalıştırdığımız zaman 7'ye, 8'e, işte 5'e basıyorum, çalışmıyor. Ama 9'a bastığımda çalışıyor. Çünkü ben sadece burada 9 olan butona bu özelliği eklemiştim. Tabii bunu ne yapabiliriz? Hemen hızlıca diğerlerin hepsine de aktarmamız gerekiyor. Tüm rakamlar için bunu yapacağız. Şöyle aşağı doğru gidelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 0. Hemen onları da ayarlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 0. Bunların herhangi birine bastığımızda da artık ekranda ne olacak arkadaşlar? Butona basıldı uyarısını alacağız. Bakalım. Gördüğümüz gibi fonksiyonumuz artık daha rahat çalışıyor ve tüm butonlarla etkileşim halinde. Ama bizim amacımız butona basıldı değil, hangi butona basıldığını da bilmemiz gerekiyor. Hepsi eğer bir fonksiyona bir işlem gönderiyorsa o fonksiyona sinyal gönderen nesneyi biz bulabiliyoruz. O sinyal gönderen nesneyi bulabilmemizi sağlayan bir fonksiyonumuz var. Bu da sender fonksiyonu. Buton diye bir değişken tanımlıyorum. Buton eşittir self.sender diyorum. Self sender şu demek oluyor. Buradaki fonksiyonun çalışmasına sebep olan nesne hangisi? Örneğin ben burada buton 1'e bastığımda bunu çalıştıran nesne buton 1 olduğu için buton özel değişkenimin değeri artık o olacak arkadaşlar. Buradan da şöyle bir şey yapalım. Hatta buton nokta buton nokta text diyelim. Böylece hangi butona basıldığını da görmüş olacağız. Çalıştıralım şuradan. Pardon.
Şöyle 8, 7. Ama amacımız böyle burada gelmesinden ziyade bizim amacımız buradaki label alanının değişmesini sağlamaktı. Bunu da şöyle sağlayabiliriz. Oradaki label alanım neydi? Self nokta label'dı. Label nokta set text diyorum. Set text ile beraber şuradaki butonumun nesini vermem gerekiyor? Butonlarımın üzerindeki text değerini vermem gerekiyor. Bunu da nasıl yapıyorum? Buton nokta text diyerek label'ımın etiketin değerini ayarlamış oluyorum. Hemen bakalım. Gördüğümüz gibi ne oldu arkadaşlar? Aşağıya yazdırmış olduğum değerler tıpkı aşağıda olduğu gibi artık label'ımın içerisinde yer aldı. Şurayı kaldırıyorum. Bu çok işime yaramıyor çünkü artık. Ama amacımız ne? Ben 1'e bastım. Sonrasında 5'e bastığımda ekranda 15 yazsın. O zaman da ne yapacağım? Daha öncesinde var olan değere alıp yeni değeri ekleyeceğim. Daha öncesinde var olan değerim neydi? Şuradaki self nokta label nokta text'i. Öyle değil mi? Artı butonumuzun tıklanan butonun değeri. Hemen çalıştıralım. 78. Aa, burada bir problem var gördüğünüz gibi. Nedir problem? 0 başta kaldı. Bir daha çalıştıralım. Problemi tekrar görelim. 2'ye bastım 0,2 oldu. 6'ya bastım, 5'e bastım. Bu gibi bir sıkıntı yaşadım. Bu da ne oluyor? Benim rahat şekilde çalışmamı engelliyor. Bunu da ortadan kaldırmak için ne yapabilirim arkadaşlar? Gelen değeri çevirmem gerekiyor. Buradaki benim yazdıracak olduğum değerler de ikisi de string tipinde olduğu için ben bir fonksiyon kullanarak stringlerde işe yarayacak ve sayısal işlemleri çevirmemi sağlayacak bir fonksiyon kullanmam gerekiyor. Bunun için de format kullanacağım. Format daha önceden de bahsetmiştim. Eski derslere bakarsanız eğer. Format ile beraber şuradaki değerin, yani şurada benim elde etmiş olduğum değerin çevrilmesini sağlayacağım. Bunun için de ne yapıyorum? Öncelikle buradaki değeri ben bir alıp float'a çevireceğim. Yani bir ondalıklı değere çevireceğim. Ondalıklı değere çevirdikten sonra da bunu başında sonunda sıfırlardan kurtarmak için şöyle 15 pardon nokta 15G diyeceğim. Bu ne demek? Öncelikle bunu açıklayayım, anlaşılsın. Sonrasında da işlevini anlatalım. Burada ben kullanıcının girmiş olduğu, hani basmış olduğu rakamları şuradan almıştım zaten. Bunu bir float sayıya çeviriyorum. Yani ondalıklı bir sayıya çeviriyorum. Şuradaki nokta 15G ise benim Virgülden sonraki 15 karakteri de hesap ederek başındaki veya sonundaki sıfırları atmamı sağlıyor. Hani şöyle düşünelim. Ben eğer 125.50 yazarsam bunu ne yapacak? 125.5 yapacak. Ya da işte bunun başında şöyle sıfır değeri vardıysa o da oradan gidecek. Bununla ilgili şurada bir örnek açmıştım size de göstereyim diye hatta. Python konsolda, evet. G fonksiyonu genel olarak şu işe yarıyor. Bakalım buradan arkadaşlar. İşte 3.135.92 yani 13.592 yazarsak 3 nokta. Şurada G ile bundan sonraki sıfırları silebiliyoruz. Mesela nokta 2G dedim. Buradan sonraki ikinci sayıya göre yuvarlama yaparak bize bir değer verecek. İkinci sayım nedir virgülden sonra? 3. 3 yuvarlandığında nereye yuvarlanır? Sıfıra doğru yuvarlanır. 3 yuvarlandığında 0 olduğunda 1.0 yani 1 olacaktı. Pardon, yani 13.10 olacaktı. Bunu da 13.3.1 yaptı. Sonrasında örnek veriyorum. Bunu da değiştirdim. Direkt 0 yaptığımda zaten 3.10'u kendisine alacak. Yine aynı mantıkla baktığımda şurada 3.16 yapıp 2G yaptığımda da şunu alıp çalıştırayım şurada. Görün sizler de arkadaşlar. Ne yapacak? 3.2 yapacak arkadaşlar bu değeri de. Çünkü ne oluyor? 5'e göre burada bir karşılaştırma yapıyor. Yukarıya ya da aşağı yuvarlama gibi işlemler yapıyor arkadaşlar. Daha sonra bu değeri de aldık. Bir çalıştıralım bakalım. Programımızın son hali nasıl oldu? 8. Gördüğünüz gibi artık baştaki değerleri alıp çalışabiliyor arkadaşlar. Burada diğer butonlara bastığımda herhangi bir etkileşim yok. Burada diğer butonlara bastığımda bir etkileşim yok ama biz ne yapmak istiyoruz? Programın gereği olarak virgüllü sayıları da tanımlamak istiyoruz. Virgüllü sayıları tamamlamak için de yeni bir fonksiyon oluşturalım. Def ve ondalık adında bir fonksiyon oluşturalım. Bu fonksiyonumuzda ne yapacak arkadaşlar? Eğer kullanıcı nokta butonuna basarsa oradan bir değer alarak işlemleri ona göre yapacak. Self, yine şuradaki değerin buna benzer bir fonksiyon yazacağız. Self nokta label nokta set text diyerek ne yapacağız? Self nokta label, label'dan gelen text değerini alacağız. Buna nokta değerini ekleyeceğiz. Hemen yine çalıştıralım. Bakalım nasıl işe yarıyor mu? 8, 85 nokta Olmadı, bir sıkıntı var. Bir saniye hemen daha bir düşüneyim. Yanlış mı yazdım acaba diye düşünüyorum. Tabii ki çalışmaz. Çünkü buradaki fonksiyonun çalışmasını sağlayacak bir buton işlevi eklemedim. Şuraya şöyle diyelim. Hemen yorumumuzu yazmayı unutmayalım. Rakam butonları etkileşimi. Şuraya hemen onu da not alalım. Nokta butonu etkileşimi. Hemen self nokta buton. Onun ismini ne vermişim hemen tekrar kontrol edeyim. Buton nokta demişim zaten ona da. Hemen self nokta push buton nokta diyorum. Nokta clicked nokta connect diyerek nereye bağlanacağım? Self nokta ondalık. F ondalık. Şimdi çalıştıralım arkadaşlar hemen. 78.215 dedik. Burada bir sıkıntı var. Bu sıkıntıyı ben çözmeyeceğim. Bu sıkıntıyı çözme işini size bırakacağım. Neden? Burada kontrol etmenizi istiyorum. Bu da hani ara sıra bu eğitimin zaten amacı o. Burada sadece gördüğünüz değil, olabilecek olanları da düşünün. Buraya bir koşullu durum oluşturmanızı istiyorum. Buraya ben not alıyorum. Koşullu durum oluştur. Yani daha öncesinde eğer noktaya basılmışsa artık noktaya basılmayacak. Ya da nokta artık işlevini yitirecek. Bunu kontrol etmenizi istiyorum. Yani şurada gelen text'in içerisinde nokta varsa çalışmasın. Çünkü ne olacak? Hata alacağız. Bu da buradaki bir proje ödevi gibi olsun sizlere. Devam ediyorum arkadaşlar. Bir koşullu durum oluştur. Noktaya basılmasın tekrar. Noktaya iki kere basılmasın. Burada gelen text'in içerisindeki değerleri kontrol etmenizi istiyorum. Yani yapmanız gereken durum o. Şimdi bir de bakalım başka neler vardı. Hemen tasarımımızda. Artı eksi ve yüzde değerler vardı. Artı eksi ile ne yapmamız gerekiyor? İşte 8 ise 10'a eksi 8 ya da eksi 8 ise artı 8 yapacağız. Yüzde ile de onun %1'ini alacağız ki kullanıcı farklı işlemler yapabilsin kendine göre. İşte 60'ın %1'i kaç? 0.6 gibi. Yüzdeye bastığında da kullanıcıya böyle bir değer döndürelim istiyoruz. O yüzden de bunlara Şöyle bir fonksiyon tanımlayalım. İşaret yüzde diye bir fonksiyon tanımlayalım. Def f işaret yüzde. Çünkü bu ikisi de sayısal işlemler yapmak için ya da matematiksel işlemler yapmak için kullanacak olduğumuz fonksiyonlar değil. O yüzden böyle bir şey yaptım. İşte buton diyorum yine. Buton, bu iki butondan birine tıklanıp tıklanmadığını anlamak istiyorum. Self nokta sender diyorum. Self sender ile beraber hangi butona tıklandığını anlamak istiyorum. Öncelikle ne yapmam gerekiyor? Benim var olan değerimi almam gerekiyor. Değer eşittir. Yani ekranda hangi değer vardı onu alacağım. Onun üzerinde işlem yapıp o işlemin sonucunu kullanıcıya geri vermem gerekiyor. Self nokta text label'ımızdı. Label nokta text'ini alacağız. Ve bunu ne yapacağız? Float bir değere döndüreceğiz. Float. Aldığımız değeri float bir değere döndürdük. Bu değere döndürdükten sonra ne yapmamız gerekiyor? Şunu kontrol edeceğiz. Eğer tıklanan buton artı eksi ise, yani şu işaret olan artı eksi ise eksi ile çarpacağız. Not şey ise yüzde ise de ne yapacağız? Yüzde değerini hesaplayacağız. Hemen onu yapalım. Diyorum ki eğer buton nokta text eşit eşit artı slash eksi ise, hemen şunu bir tam alalım şuradan. Artı slash eksi ise ne yapacağım? Değerimi değer eşittir değer çarpı eksi 1 demem gerekiyor. Yani değerin tersini alacağım. Else diyeceğim. Yani buraya fonksiyonu çalıştıran butonum eğer artı eksi değil de yüzde ise o zaman da ne yapacağım? Değer eşittir değer çarpı 0.01. Böylece de yüzdesini almış olacağım ve sonrasında ne yapacağım? Yine aynen şurada olduğu gibi string'e çevirmem gerekiyor. Neyi? Değer olarak hesaplamış olduğum sonucu. Şimdi çalıştıralım bakalım. Ne olacak? Çalışmayacak tabii. Neden çalışmayacak arkadaşlar? Çünkü yine bunlarda bir etkileşim oluşturmadık. Hemen o etkileşimi oluşturalım.
İşaret ve yüzde buton etkileşimi diyelim. Hemen onun içinde self nokta push buton işaret nokta clicked nokta connect diyoruz. Ve nereye bağlanacaktı? Self nokta f işaret yüzde dedik. Bunun aynısını bir de kim için çalıştıracaktık arkadaşlar? Kısa bir yol size. Şöyle bir alt satırdan seçerseniz Ctrl D yaparak alt satıra bir kopyalama yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Neydi? Bir de yüzde vardı. Yüzde dedik. Bakalım şimdi çalıştıralım. Nasıl çalışıyor? 8 eksi 9 diyorum. Çarpıyorum. %1'ini hesaplatmak adına. Tekrar bir daha çalıştıralım bakalım. 9'un yüzdesini hesapladık. Yine 5.3'ün yüzdesini hesapladık gibi. Bu gibi iş ve işlemleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada da yine şurada string değerini hesaplarken yine burada da o float olayını yine kullanalım. Zaten buradaki değerden hemen format diyelim. Format virgül. Hani değerler çok büyüyor diye kullanalım. Böylece o değerlerin büyüme olayı da gitmiş olur. Evet. Şimdi daha rahat çalıştı diye düşünüyorum. Buraya kadar ne yaptık arkadaşlar? Hızlıca bir üstünden geçelim. Butonlarımızın hepsini, birçoğunu tanımladık. Rakamları ve temel 2 buton, 3 butonumuz. İşte artı, eksi, yüzde ve nokta butonlarını tanımladık ve bunların fonksiyonlarını tanımladık. Size de küçük bir ödev verdik bu arada. Bu ödevimiz de neydi? Şurada nokta butonuna bastığımızda fazladan nokta ekleyebiliyordu. Daha öncesinde noktaya basılmışsa noktanın çalışmamasını sağlamanızı istemiştim arkadaşlar. Şimdi sonraki derse geçeceğiz. Siz de bu dersi bir kere kendiniz yapın. Sonrasında kodları alın. Kodlara göre kontrol edersiniz. Tabii kendiniz farklı iş ve işlemler de gerçekleştirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sonraki derse görüşmek üzere. Başarılar.